Vay be. OKTAY Topraklı ha.
Ya.
Koskoca OKTAY TOPRAKLI, Fadıl Delioğlu. Şş, hatırlıyor musun rollerimizi Oktay? <laughs> Hey gidi günler be.
Hatırlamaz mıyım ya? Bu- Bugün chatte bile hemen dönüyor ya Fadıl Oktay zamanları.
Yalnız. Aha, tabii tabii herkes seni çok özlemiş ya. Harbiden özlemişler.
Allah Allah razı olsun.
Ya şöyle, FiveM camiasında düzgün insanları bulmak cidden çok zor biliyor musun? Bak cidden çok zor.
Öyle vallahi hocam.
Bak vallahi diyorum. Sen hatta bu yüzden mi bırakmıştın Oktay? Ne olmuştu?
Aha aynen öyle. Ee, s- istersen videoda mı anlatayım?
Baba şu an sen konuş, hiç sıkıntı yok.
Başlayayım mı hemen? Tamam. Ya sen bugün yayında anlattın ya, o kadar haklısın ki benim mesela iş güç yoğunluğumu biliyorsun.
Hı hı.
Ya arkasından bu YouTube Twitch muhabbetleri de zaten bir hayli yoruyor adamı.
Biliyorum evet. Biliyorum biliyorum. Hı hı.
Gel bir de onun içinde illegalin içinde aile yönet. Adamın bir tanesini al seni soysun. Senin aileni küçük düşürsün falan. Bir de sen ben hikaye yazdık. Kaç sezon çektik.
Aynen aynen.
Ya onlarla uğraşmak artık tamam.
Şuraya atlayalım. Kütükoğlu'na atlayalım. Hah. Sen bir ara Fortnite'a da başladın ha.
Onlarla uğraşmak o kadar.
Bir ara başladın da bıraktın.
Aynen aynen.
Ne bak senin için bu yıl kalkmış Oktay. Şu an var ya ne gibi biliyor musun?
Vallahi tam zaman dedim.
Bak senin sesini duyuyorum ya şu an şimdi ikimiz şimdi.
He,
Ben Fadıl'ın sesiyim. Sen OKTAY TOPRAKLI ya.
he.
Böyle bir şey oluyor insan değil mi? Bir maziye gidiyor be.
Aynen aynen eski günler.
Ey gidi günler be. Bir beğeni bekliyoruz o zaman arkadaşlar. Eski günler. Hatırlayın T R R P zamanları. Senle karteli devirmiş. Ne hakkımızda ama ha. Mafya olduk. Karteli devirdi sonra kartelli sen almayıp sen dedin ya sana yakışır.
Vallahi billahi. Heh, aynen öyle.
Ulan ne günlerdi be. Ey gidey.
Vallahi hocam bu arada eski günlerin hatırına bir on bin beğeni mi?
Vallahi bilemem Oktay. <laughs> Gelirse güzel olur yani. Eyvah, hayır demeyiz. Gel adamlar var. Ee,
Yalnız kanka bugün işin zor.
hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kankam. Hiç sıkıntı yok.
Aha beni bitirdi.
Build yok. Tamam mı? Adamı gördü. P U B G mantığında oyna Oktay. Sen eski P U B G profesyonel e-sporcusun biliyorsun. Geliyorum.
Kanka
Hemen koşuyorum oraya. Koştum koştum koştum.
biraz geri oynayayım.
Biraz geri oyna.
Şeyim yok.
Biraz geri oyna.
Aynen.
Bana doğru gelebilirsin. Adamı gördüm.
Aha, o da beni gördü hocam.
Öldü. Tamam ben alacağım Oktay'ı. Rahat ol. Oktay C K yedirtmem sana.
<laughs> Arda'ya mı attılar yoksa biz böyle hallere düşmezdik.
Nerede? <laughs> Eyvallah eyvallah. Dur ben seni şimdi. Bak izle izle. Oktay izle Oktay.
Sendeyim hocam.
Öldü. Çıkacak o. Zırhını kırdım.
Bunu da alalım.
Hocam intikam alındı.
Rushlıyor beni. Canımın az olduğunu biliyor. Dur ben senin şeyi aldım. Hadi dol shift.
Aldım abi.
Artık yeni dinamikler falan eklendi bak. Hızlı falan koşabiliyorsun.
Hocam bir yandan hakikaten öğretici videomuz iyi olur.
Hı. Öyle mi?
Hiç yok bende kaç sezondur.
Ya şey ben ikinci kanalı açtım Oktay. Orası bir elli bin oldu.
He haberim yok. Maşallah.
Orada şey var. Öğretici videolar falan çekiyorum işte, ne yapacağım? Ha vurdun şu an, vurdun.
Gelecek değil mi?
Öldürdün. Hani atıyorum kanka, ikinci bölümünü falan attım işte. Üç bölüm çektim.
Oradan biz de öğreneceğiz be bu sezon.
Öğreneceksin öğreneceksin. Ya şimdi şey oldu. Bu ilk kalktı, tamam mı? Bak sol altta bir tane kalkanın doluyor. Bak gördün mü?
Hah gördüm.
Ama bu ilk kısa süreliğine kalktı.
Aynen.
O da yeni oyuncular hani birazcık da oyuna alışsın diye. Eskiden şey yoktu mesela. Ulan sen ama bayağıdır oynamadın Oktay be. Şimdi otobüsten kaldıracağım seni bak.
Bayağıdır ya. <chuckles>
Apex gibi kaldırabiliyorum. Neyse ya biz muhabbet edelim ya. Boş ver sen Fortnite. Fortnite bahane biliyor musun? Yoksa arkada Discord'da edelim.
Aynen öyle hocam.
Lan ne günlerimiz vardı. Hatırlıyor musun? Biz seninle rolde nasıl tanışmıştık ya? Ben seni masa toplantısında ses tonunu beğenmiştim.
Hocam çok Heh.
O zaman aileydik.
Eyvallah. Bizim
İkimiz de aileydik. Ben jilettim, sen topraklı. Ey gidi günler.
Ben işin garibi ne biliyor musun? Ben aslında çeteydim. Herkes beni aile mafya sandı falan.
Evet evet hatırlıyorum. Aynen.
Hiç kalmadım rolde. Şeydi ya o zamanlar ağır rol yapan bir ikimizdik herhalde. Var mıydı hatırladığım bilmiyorum.
Aa, tabii canım biz ikimizdik. İkimizdik.
Hani kafa dengiydik hep ne bileyim.
Kafa dengiydik. İkimizdik ve ses tonun falan böyle şeydi ikimizin. Hani biliyorsun rol paslıyorduk ya.
Aynen aynen.
Biz o zamanlar biliyorsun hani rol ya biz de kaliteli rol yapmıyorduk hocam. Hani biliyorsun T R R P zamanı.
Ha ya aynen.
Ama en kaliteli bizlerdik yani.
Bana mesela şeyler çok
Güzel günlerdi.
Heh. Ya tonumuz, konuşmamız, olaylarımız güzeldi de mesela ben de Mide Du'da Allah'lıktım yani.
<laughs> Ya kanka sana bir şey diyeyim mi bak ben şeyleri hiç unutmam.
Onlar hatırlarsın.
Hatta sana hep ben yazdım, farkında mısın? O kadar bak hani bu işlerle uğraşan biriyim.
Aynen.
Hep ben sana yazdım hani bir şeyler yapalım.
Allah razı olsun.
Çünkü niye biliyor musun kral? Bak şu ortamda ciddi anlamda adam bulmak zor. Bak oyuncu bulursun. Adam bulamaz. Benim Five'ımda hatırla ya biz aile olarak bağlanmıştık birbirimize. Yani tabii abi ya ne günlerdi be.
Bilmukabele hocam. Benim için de aynı. Bak mesela sen farkındasındır. Sen yoksan girmedim bile ben birçok server'a.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Ya da sen çıktıysan tamam dedim ya benim için de bitti bura.
Aynen. Ya sen de Five'ımı abi niye bıraktın? Hatırla konuşmuştuk.
Heh.
Kinler. Çoluk çocuk değil mi? Haksız mıyım abi? Ben bıraktım.
Aynen öyle.
Bak kafam rahat ha Oktay.
Çok hakkımızı yediler ya. Değil mi?
Oktay Red Dead sunucusu açtım, gel oyna kardeşim. Görmüşsündür belki.
İnşallah hocam. Ya gençleşmişsin ya.
Bak cidden çok saracak. Nasıl be? Vallahi mı Five'ımı bırakınca gençleştim ulan.
Hocam sinir stres hastası olduk biz.
Gel.
Ne yaptık?
Kaldırdım seni.
Kanka ne yapalım biliyor musun?
Eyvallah hocam.
Dur gel sana bir loot alalım hemen. Ben sana şimdi loot vereceğim. Benim de çünkü şu an mermim falan yok.
Tamamdır.
Neyse maksat muhabbet be. Şeyi hatırlıyor musun? Bir gece...
Neyi?
Al, babacım sen bunu al. Uzaktan vurursun bununla, ha dürbünü.
Eyvallah.
Kanka bak bir hatırlar mısın?
Tamam.
Bir gün oyundan hiç çıkmamıştık. Bak hatırlayacaksın. Çerkezler falan vardı. Hatırlıyor musun?
Allah.
Beni vurmak, C K'lamak istiyorlardı.
<chuckles>
Altın taş mı ne? O zaman şeye gitmiştik biz.
Hımm.
Bizim eski jilet malikanesi o ön. Sen gelmiştin lan, çıkmamıştın rolde.
Aynen.
Beni hiç yalnız bırakmadın o gün ha. Hatırlıyor musun o günü bak. Şey vardı böyle baraj tarafı vardı.
Vallahi hocam.
Bütün herkes oyundaydı. Bak sonra oyun falan hep çöküyordu. Hatırlıyor musun değil mi o günleri? Server hep çökerdi. Beklerdik.
Aynen öyle.
Ya ne günlerdi be abim be.
Ya bizim mesela hep toplantılarda hatırlar mısın? Şey derdim hocam, ha şurada tavukmuş.
Gel gel tavuk o.
Toplantılarda hep mesela çoluk çocuk bir sürü adam olduğu için derdim ki arkadaşlar bu kavgalarımızı O C'ye taşımayalım.
Hı hı.
Bizim dostluğumuz rolden mesela O C'ye taşındı.
Adam var gitsin. Hı hı. Aynen. Ya babacım aşırı O C taşındı ya.
Orada tanıdık birbirimizi.
Ya son zamanlarda da işte biz bunu yaşadık hocam.
Vallahi billahi. Hı hı.
Ee, ben de mesela senin rol tarzını hani sada ne yazık ki O C olduğu için hocam e, artık insanların rolüne göre değil gerçek hayatında nasılmışçasına o zamanlar şey yapıyorduk. Hani ben mesela senin gerçekte anladım yani, ses tonundan belli, o sıcaklığından belli, anladın mı?
Aynen öyle.
Hani o mantığı katarak bir şeyler yapmış.
Allah razı olsun hocam.
Güzel günlerdi be ama bitti abi, her şeyin bir devri vardır. Her şeyin bir sonu var.
Aynen öyle hocam.
Al bak Fortnite'da buluştuk be Oktay.
Tadında bırakmak lazım. Vallahi.
Fortnite'da be kardeşim be.
Eyvallah. Ya Ahmet mesela sağ olsun çok mesaj attı. Sen keza öyle.
Al baba şunu. Ha gel fondip buldum. Bunu at. Ya kanka öyle ya biz. Sadığız biliyor musun?
Eyvallah.
Gel abi hadi gidelim. Atla abi tekneye.
Hocam düştüm.
Şeyi hatırlıyor musun?
Ha.
Altın taş daha bana sıkmaya falan çalıştılar.
Neyi?
Bir şeyler oldu. Sen bütün adamlarını yığdın.
Hocam o zamanlar neydi ya? Şu şey Range Rover sahnesini hatırlıyor musun?
Ya. Range Rover. Ay gide.
Siz yukarıdaydınız.
Unutur muyum?
Ulan bunlar kim falan dedin.
Unutur muyum ya?
Mesela şeyde sonradan bakıyorum.
Avuk alsana. Bu daha iyi.
İşte adımıza çok şey yapmışlar. Ne denir? Eee, edit medit. Bu Al Capone, bu bilmem ne diye işte.
Aynen aynen. Al, aynen aynen aynen. Hey gidi günler işte.
Çok tatlıydı be.
Ben öyle herkese güvenmem biliyorsun kral ya bu camiada.
Aynen öyle.
En son işte Five'ımda da e, kartellik martellik yapıyordum işte ben biliyorsun, sunucu açtık.
Hı hı.
Orada bir şeyler yaptık. Ya bakalım al abi.
Sen nasıl bir olay mı oldu da bıraktın yoksa kafan kaldırmadı artık mı?
Kanka ben sana şöyle söyleyeyim. Bak sana şöyle söyleyeyim. FiveM camiası kadar yöneticileri, developerları, o hostingine kadar.
Sorma hocam.
Gel abi şuraya. Küfür etmeyeceğim merak etme.
Geldim.
<laughs> Oktay şimdi bak harbi söylüyorum.
Eyvallah.
Ya aşırı illa çoluk, çocuk, rol blok. Bir acayip O C için yayın yapamıyorsun ya. Yayın yapamıyorsun abi.
Öyle.
Baş, hiç gerek yok. Bak ben Red Dead açtım kanka. Red Dead Redemption.
Hı hı.
Türkiye'de tek şu an. Kimse yok. Böyle bir projeye girdim. Bir aydır uğraşıyorum. Her şeyle bak Oktay. Beklerim bu arada. Cidden çok güzel ortam Oktay ya.
İnşallah hocam.
Bak sen çalışan da adamsın. Gel abi, ne adamların yok, aile yönet.
Hı hı.
Bilmem. Abi gel hayatta kalma, grafik.
Solo mu hocam?
Ekiple de gelebilirsin.
İnşallah.
Ekiple de gelebilirsin.
Bizim ekip mesaj attı zaten. Fatih abi işte böyle böyle sunucu açıyormuş.
Öyle mi? Ama yaş sınırımız falan var yani, bilgin olsun.
Aynen.
Senin eski ekip mi bunlar?
Hı hı. Bizim eskilerden bir üç beş kişi kaldı.
Toprak. Onlar büyümüştür lan.
<chuckles> Aynen aynen.
<laughs> Tamam tamam abi.
Şaka maka öyle oldu ya. Çocukları büyüttük bildiğin.
Vallahi doğru söylüyorsun. Çok güzel bir laf dedim biliyor musun?
Ha, yani
Büyüttük de işte nasıl büyüttük? Bir de onu sen bize sor.
Öyle valla.
Demek ki çok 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 büyütmemek gerekiyormuş bazen Oktay'cım.
Değil mi? Doğru söyledin.
Çok çok büyütürsen ha onlar da senin bir yerlerini büyütüyor kardeşim.
Ağzından aldım. Ben de onu diyeceğim. Heh. Kimisi değişti. Bambaşka insanlar oldu.
İnsanlar oldu. Tabii canım ya. E Oktay şimdi ne yapıyorsun sen?
Ay hocam görüşmeyeli.
Sen ne yapıyorsun abi şu an?
Heh. Hocam benim yine aynı hastanedeyim.
Hastanedesin.
Nöbetler. Hı hı.
Eyvallah kardeşim. Allah kolaylık versin inşallah. Bütün sağlık çalışanlarımıza.
Allah razı olsun.
Hey gidi günler be.
Eyvallah hocam. Sen görüşmeyle askere gidip gelmişsin.
Ya kanka sen gittin mi askere?
Bir sürü şey yapmışsın. Yok kanka benim daha çok.
Kanka ağzını edecekler <laughs> Oktay.
<chuckles> Vallahi.
Orada Fadıl yok Oktay. Bedelli mi düşünüyorsun yoksa?
Hissetmez mi hocam? Bedelli düşünüyorum.
Ya düşün. <laughs> Bence de.
<chuckles> Değil mi?
<laughs> Oktay kafana ödül koldular Oktay. C K Savaşı bak sola. Void Hunter görevi.
Allah. Şaka yapıyorum.
Ha şu an sarı yanıyorsun sen onlarda. Şey ama alan olarak sarı yanıyorsun. Direkt sen değil.
Hocam bugün bir solo duo attığının farkında mısın?
Ulan çok güzel ha. <laughs> Yok abiciğim, olur mu? Olur mu ya? Gel. Trambolinimiz var, gel atalım. Oyun güzel oldu ya.
Geliyorum hocam.
Güzelleşti. Farklı trailerlar geldi. Sen bir ara başlamıştın çünkü Fortnite'ı ben hatırlıyorum.
Baya baya. Şu hikaye kısmı beni çok ııı, cezbediyor bu oyunun.
Baya... Aynen değil mi? Hikaye, teori. Çok cezbe. Bak ne güzel bir şey söyledin helal. Ama ben seni Red Dead Redemption'da cidden Oktay. Senin gibi kaliteli insanları bekliyorum. Bak cidden gel.
Estağfurullah hocam.
Hiç sıkıntı yok. Oyunun yoksa da temin ederim yani, alırım.
İnşallah.
Hocam gel sen buraya.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Hocam güzel pompalı çıktı, gel.
Yanındayım hocam.
Biz misafirimize güzel pompalı hediye ederiz.
Geldim.
Buyurun.
Hocam normalde yayıncı fokustur ama.
Yayıncı fokus, aynen aynen. Bir gün Ahmet Mehmet'le oynarız ya. Sıkıntı yok.
İnşallah. Biz onunla bir denedik.
O bir yere gitti, o geç. Gel. Ha bir ara yapmıştınız değil mi?
O da <chuckles> bir türlü şey çıkmadı.
Eskiden. Ey gidi be.
Win falan çıkmayınca neyse abi dedi bunu atmak olmaz.
<laughs> Video çıkmıyor değil mi?
Ha, aynen.
<laughs> Hiç bak şu video var ya, winsiz olsun hiç sıkıntı yok, ben atarım.
Zor ya. Eyvallah. Ya gerçekten sizi o kadar özledim ki şu sesini duydukça ulan biri ateş ediyor abi baskın var diyecekler diye bekliyorum ya.
<laughs> Öyle şey hatırlıyor musun? Telefondan seni arıyordum. Oktay gel falan.
<chuckles> Aynen hemen oradayız.
Çok iyiydi ya.
Ama en sonlarda bir şey yaptık ya. Çerkez dönemi miydi?
Gel. Adam var. Ne yapmıştık?
Dünyanın arabası.
Oy Çerkezler var. Ya iyiydi ya o zamanlar ya.
Güzeldi ya. Vallahi dönüp bakınca hele.
Vallahi gel kanka, adam var.
Geldim.
Kanka şu aşağıda. Şimdi bu it yok biliyorsun zaten. Adam gözüktüğü an geberir.
Aynen.
Gel abi şu tarafa doğru gidelim. Senin level bir ya şimdi.
Geldim.
Hafif şey oyuncular geliyor biliyor musun?
Aha.
Adam göremedik.
Çok iyi.
Aynen aynen.
Şu an benim için çok iyi.
E-sporcular geliyor Oktay.
Hocam biz öyle oynarız işte falan.
Eyvallah. Tankımız... Oktay bu arada oyuna tank geldi desem.
Deme be.
<laughs> Harbiden. Böyle şey gibi oldu.
O gün videoda gördüm de ayıkamadım mevzusuna.
Aynen aynen. Bu şey gibi oldu kanki böyle hani bayağıdır eskiden beri insan görüşmez ya böyle hani mafya babası.
Hı.
Senle sanki videoda harbiden öyleyiz ha.
Ha, evet. Eski günler be.
Topraklı be. Senin ama aile sıfatın, işte soyadın, tipin, e, rolün güzeldi.
Hı hı.
Yani FiveM'da böyle insanlar zor buldu. Mesela ben en sonda Galatalılarla bir role girdim mesela. İşte Gaye karakteri mesela.
Hı hı.
İlk kadın mafya mesela. Bak. İşte OKTAY Topraklı. Anladın mı bana böyle kartele biat eden. İşte mafyaya biat eden.
Hocam
Bak cidden bu FiveM camiasında tanıdığım en iyi iki tane kaliteli insansınız. Net bir şekilde söylüyorum buna.
Allah razı olsun hocam.
Rol anlamında da öyle yani.
Vallahi.
Çünkü bunlar bir FiveM mesela Fadıl Delioğlu bir olgudur. OKTAY Topraklı. Öyle böyle abi FiveM'ı YouTube'da biliyorsun yani tanıtan bendim. üç yüz bin izleniyordu abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Senle bir C K'ya girdik ne?
Senden sonra mesela ben sevdim, başladım.
Tabii öyle.
Bunu inkar etmem.
Adam orada. Hocam vurabilirsin. Şeye bassana. X'e bas, tarete geç kanka. Tarete geçebiliyorsun.
İki bastım.
Ee, X miydi lan?
Hocam geçmiyor ama.
Z'dir kanka. Z, Z, Z olması lazım. Ulan ben de unuttum. İn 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 in.
Kanka
E'ye basılı tut. Kanka vurduk bu arada.
hiçbir şekilde geçmiyor hocam.
Tamam tamam boş ver dur. Ben mi kafayı şimdi?
Hocam güzel vurdum ama. Bir de uzaktan geliyor hocam.
Bir dakika ben geleceğim buraya.
Burada.
Şarjörümü doldurup geliyorum.
Çok iyi.
Ona da adam var.
Bir tankla darlıyor hocam.
Tamam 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 sen rahat ol.
İstersen uzat.
Yok yok şunu vurayım. Tamam ben seni şimdi alacağım bekle. Onlar birbirine girecek. Sen biraz daha safe noktaya git.
Tamam.
Koşarak geliyorum Oktay. Seni bırakmam Oktay.
Eyvallah hocam.
Tamam ikisi birbirine girdi. Bekle Oktay burada. Gel bakayım şimdi sırtım Oktay. Ya eskiden de böyleydik Oktay.
Allah.
Hadi bakayım.
Hocam.
Kaldıracağım seni. Hemen kayacağız. Dur bekle sabit dur.
Tamam.
Oktay ben düşerdim sen kaldırdın. Sen düşerdin ben kaldırdım be. Benim adam öldü tamam.
Hayır be.
Ulan onu da alıyordum da son hiti kalmış. Az zırh atayım sana var mı zırh? Öleceksin öleceksin.
Hocam bize sıkıyorlar. Ben kaçıyorum.
Dur şöyle yapalım. Tamam ben seni zıplattım.
Süpersin. Bir canım var.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Buraya doğru gel. Bana doğru gel. Bana shift'e basılı tut kanka koşuyorsun.
Tamam.
Tamam sıkıntı yok.
Allah.
Öldü. Kanka hiç sıkıntı yok da tank biraz sıkıntı evet. Dur şimdi.
E-sporcu musun be?
Dur dur kankam yok estağfurullah. Bak şimdi izle. Ben size şu çimin içinde kaldı. O ne lan? Ha N P C'ymiş. Korktum.
Göremedim.
Ahmet geliyor zannettim, o uzun dil tarzı giyiniyor.
Vallahi billahi aynen.
<laughs> Aynen.
Neyiniydi değil mi?
Vallahi kankam bak senin gibi oyuncuyu cidden söylüyorum bu arada. Rastımıza gel, reddedimize muhabbet edelim. Ekibin varsa buyur gel, mülakat alırız. Çok güzel kanka bu tarzı çok güzel. Kin yok bir şey yok. Mis gibi balıkçılığını yap. Aynı FiveM tarzını yaptım. Ekibinle oynayabiliyorsun. Al kanka. İç sen. Seni oradan nasıl kurtardım ben bu arada?
Var hocam bende de.
Dur bunda mısır satıyor olabilir şu.
Vallahi hocam.
Tank buraya gelebilir. Tank bana doğru gelsene nokta. Ha iç onu gel.
Tamam. Ha, medkit basıyorum.
Şimdi şunu da atayım ben. Tank or gördü bizi. Dur dur bekle bekle çıkma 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 çıkma.
Deme be.
Tank var Oktay. Bekle.
Hocam tanka silahla koşulur mu? Ne yapıyoruz biz?
Dur dur dur. Dur. <laughs> Koşulur hocam, bu millet tankların altına yatmıştır Oktay.
Helal be.
Eyvallah reis. Bekle şimdi.
Hocam bu ne?
Bu hocam zırh. Bu yeni gelmiş bir item'ımızdır. Ee, şimdi yüzleyecek bizi.
Heh.
Gördüğün gibi yere attık, yüzlüyor. Ekip için güzel bir şey.
Çok iyi.
Şu ben şimdi zırhımı alıp geliyorum.
Ekip demişken Ahmet nerelerde ya?
Ya Ahmet hocam şu an şeyde. Gel atla içine. Seri
Atladım.
N P C de alıyor, bir şey yapsın.
Ahmet bize sıkıyor.
Ahmet İzmir'e bir kuzeninin yanına gitti. Gelir be babacım be.
Hı.
O Allah! Tank.
Oy!
Abi in abi, in abi. Arkamda dur abi.
Hocam birkaç tane yedi ama.
Bekle.
Ben bir medkit basacağım.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Bas abi. Ben ne yapacağımı biliyorum. Rahat ol.
Geliyor.
Yukarıdan gelecekler. Şöyle bana doğru pozisyon al kankam.
Bitiremedim. Tamam. Şu medkit.
Adamlar üst tarafta. Bana doğru gel. Ha bas gel hemen. Ben seni koruyacağım. Üst taraftan darlarsa korurum.
Tamamdır.
Şuradaki şeyi kırmamıza. Bana doğru koş şimdi hocam. Shift'e basılı tut, koşuyor. Şey yani yeni dinamik geldi.
Geldim hocam.
Gel bana doğru. Şuraya indin. Bak hocam burada şey var. Ee, zırh, adamı gördüm.
Bir kit basacağım hocam.
Canı bir. Değil. Ben öldüm. Oktay şurada.
Aha. Hocam ben seni kaldırabilirsem.
Ne yapıyorsun? F'ye bas. F'ye bas, geri at beni. Ah be, olsun olsun. Geri çık geri çık Oktay.
Aga be.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Oyun hiç bahane kankam. Oyun bahane. Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah kral.
Var ya. Şöyle bir şey söyleyeyim Oktay sana. Bak ciddi anlamda oyun bahane. Ee, ben seni bak harbiden sunucuma beklerim.
Aynen öyle hocam. İnşallah.
Bak ciddi anlamda buyur gel.
Vallahi
Bu arada kardeşlerim Oktay Fadıl için şöyle bir on bin beğeni yapın. Eski günler çok güzeldi. Ya böyle kişileri sosyal medyada bulmak zordur. Ama ama harbiden Oktay güzel bir hasbihal ettik.
Estağfurullah hocam. Bilmukabele.
Ben sana hep Instagram'dan yazıyorum. Yazıyor muydum kardeşim? Bak sen yazmıyordun.
Aynen öyle. Hâlimi hatırımı sormaya.
Bak ben yazıyordum lan bak.
Aynen öyle.
Oyun Fatih olarak ben yazıyordum lan. <laughs> Tamam mı kardeşim?
Allah razı olsun.
Çünkü ben seni öyle görmüyorum. Sanal camiadan görmüyorum.
Gerçekten bu adam yani nadir gördüğüm adamlardan, yani hiç çıkar gütmeden.
Yok la estağfurullah. Bunu deme kanka şimdi. Yıkadı yağladı diyecekler. Dur. Aman aman girme oralara.
İ Eyvallah.
Girme oralara. <laughs> Oktay Topraklı.
Ama öyle gerçekten hocam. Yani
Ama bir gün ne yapalım biliyor musun? Oturup eski videolarımızı izleyelim. Bu arada harbiden güzel oldu, güzel oldu.
Güzel sarar.
Güzeldi kanka.
Güzel sarar.
Her şey tadında güzel ama şu an FiveM alemi bitti.
Aynen öyle.
Çok velet ve toksik doldu. Hiç olgun yok. Olgun kitleyi de inşallah Redded'e toplayacağım. Güzel aile ortamını orada sağlayacağız.
İnşallah.
Oktay, iyi ki geldin. İnşallah Ahmet sen ben.
Hocam konuk ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek kral?
Vallahi Allah razı olsun.
Planımız vardı biliyorsun.
Arkadaşlardan da, eee, bir yorum, bir like, özellikle yorum bekliyorum ki bakalım ne düşünüyorlar, ne istiyorlar.
Yorum yorum yorum. Hadi Oktay Fadıl Kalp. Haydi kardeşlerim.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.